Geldim. Hoş geldiniz. Hoş geldin oğlum. Kerem, bak sabah sana bir şey sormama fırsat vermeden fırlayıp gittin oğlum. Gözünü seveyim bulaşma şunlara, sonra başımıza bela olacaklar.
Ya ezik ezik konuşup durmasana anne. Ne yapabilirler ki?
Polise seni şikayet edebilirler.
İki tane çaktım diye mi? Polisin de çok umurundaydı ya.
Ondan değil. Hani sen bir kaza yaptın ya, hani Zeliş'in kayınvalidesine çarptın. Duymuşlar.
Duymuşlar mı? Kimden? Ama sadece sen, ben, babam bir de İrem. Tabii ya. İrem. Pis ispiyoncu.
Kerem!
Sen söyledin değil mi hocalara ha? Sen söyledin.
Ya ne yapıyorsun be?
Pis ispiyoncu. Niye söyledin? Ha?
Yeter Kerem! Yeter! Yanlışlıkla ağzından çıkmış işte.
Ne yanlışlıklası be? İnsan böyle bir şey yanlışlıkla söyler mi? Bilerek söylemiştir bu. Niye söyledin ha?
Allah Allah, suçluyum güçlü bu ya!
Niye söyledin?
Yeter! Yeter, susun! Olan oldu. Bundan sonra ikiniz de ayağınızı denk alın. Uzak durun onlardan. Uzak durun. Kız kardeşine kızma oğlum. O daha çocuk, ağzından kaçırıvermiş işte.
Onun bir açığı olsun da görsün bakalım. Direkt gidip anlatacağım herkese.
Oğlum sen abisin. İnsan kız kardeşinin açığını kollar mı hiç?
Bana para versene. Akşam arkadaşlarla kafeye gideceğiz.
Al.
Bu ne ya? 5 yaşında mıyım ben?
Al. Ama dikkatli harca lütfen.
Anne şaka mısın?
Oğlum daha fazlasını ne yapacaksın? Hem üstünde de fazla yok zaten.
Ne demek yok? Babam bize o kadar para bıraktı. Sonra ev, yazlık.
Baban onları bir hafta içinde tüketelim diye mi bıraktı oğlum? Daha sizin eğitiminiz var, üniversiteyi bitireceksiniz, iş kuracaksınız. Değil mi oğlum?
O zamana kadar bekleyemem. Para bana gençlikte lazım. Ben payımı şimdi istiyorum.
Pay mı?
Evet, hepsi sana kalmadı ya.
Ah, eline sağlık kızım.
Afiyet olsun dayıcığım.
Hayırdır? Erkenden odalarına çekilmiş çocuklar.
İrem abisine küs de o yüzden dışarı çıkmıyor.
Kerem?
Onun da zoru benimle.
Kadir öldü. Küslük bitti sanıyordum ben.
Her gün yeni yeni şeyler icat ediyor. Şimdi tutturmuş babamdan kalan mirastan payını istiyor.
Ne? Tövbe estağfurullah. Yani görülmüş duyulmuş şey değil ha.
Öyle ama. Ya bir kere kafaya koymuş. Ha ben bu çocuğu idare edemiyorum dayım. Yani burama kadar geldi.
İş çığırından çıktı. Behçet sağken de zorluk çıkarıyordu ama şimdi iş iyiden iyiye şirazesinden çıktı. Ya ben hangi günah işlemiş olabilirim ki çocuğumu kendime düşman etmiş olabilirim ha?
Ne düşmanlığı yeğenim, abartma sen de. Ergen eserikleri bunlar, ergen.
Herkesin ergen çocuğu var dayı ama hiçbiri böyle değil.
Hele sen bir dur. Ben şununla erkek erkeğe konuşup derdi neymiş bir anlayayım. Sonra ona göre bir çözüm buluruz kızım. Keremcim, elbette rahmetli babanın yerini tutmasam da ben de senin bir aile büyüğünüm. Söyle derdini, birlikte bir çare bulalım oğlum. Hem nedir senin derdin bu kadıncağızla ha?
Ya benim annemle bir derdim yok dayı. Ama bugün mesela harçlık istedim. İlkokul çocuğu gibi çıkarıp 20 lira verdi. Ya gencim ben. Bir şey olur. Biriyle takılırım, dışarı çıkarım, bir şey yaparım. Cebimde para olması lazım.
E o zaman güzel güzel anlatsana be oğlum. Ne öyle babamın miras falan diye eşeleniyorsun?
Ya kaç kere anlattım dayı, anlamıyor. Varlık içinde yokluk çekiyorum.
Eh, sen de haklısın tabii. Genç adamın cebinde az buçuk parası olmalı. Neyse. Ben annenle konuşur, hallederim bu meseleyi. Hiç merak etme.
Onunla tek derdim para olsa keşke. Ama ben bilirim bana çektirdiklerinin acısını çıkarmayı.